Evet, merhaba. Yeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bu yayınımızın konusu Ezel dizisi. Ezel dizisi ilk çıktığı dönemde ben üniversite yıllarındaydım ve diziyi bayağı keyifli izliyorduk. Arkadaşlarla toplanıyorduk işte evimizde beraber. Bizim için de bir anıya dönüşen bir tarafı vardı. Fakat yıllar geçtikçe Ezel dizisi popülaritesinin diğer biten dizilere göre azaltmadığı gibi arttırdığını da gördük. Ve bunun birçok etkisi var. Birçok <clears throat> sebebi var. Bu sebeplerin başında dizinin senaryosu geliyor ve senaryosunu ilham aldığı yerinde Monte Cristo Kontu hikayesi olduğunu biliyoruz. Monte Cristo Kontu hikayesini okuduğumuzda aslında bayağı temel farklar da var. Asıl kritik noktanın orada daha çok bir dönüşümle beraber alınan bir intikam senaryosu olduğunu, diğer karakterlerin yarım şeklinde konuştuğunu görüyoruz. Bu tarz buna benzeyen senaryolarda araştırdım. Dünya tarihinde bazı kitaplar yine bu şekilde var. Aslında orada yapılan bir kötülüğe dair intikam almakla alakalı olan yolu izliyoruz ve o intikamı almak isteyen kişiyi bir anlamda takdir etmek istiyoruz. Ve yol üzerinde yaşadıklarından da keyif alıp dizi izlemeye devam ediyoruz. Buradaki akılda kalan en kritik şeylerden biri tabii Ramiz karakteri. İşte geçmişinde suçlu olan, aslında geleceğinde de suçlu ama hapishanede bir şekilde bilinçlenmiş, işte kitap okumuş belki, işte hayat tecrübesini bunun içerisine yerleştirmiş bir akil mafyadan söz ediyoruz. Aslında bir önceki programda değindiğimiz İnce Mehmet'le de biraz konuştuğunu görüyoruz. Akil anlamda değil ama adaleti sağlayan mafya eşkıya figürünün Ramiz Karayeslan.
Mafya mı, mı kabadayı mı? Arada fark var.
Kabadayı. Ya aynı anlamda kullanıyorum. Kabadayı figürünün burada da olduğunu, hatta yine geçen İnce Mehmet'te konuştuğumuz acaba toplumun buradan bir beklentisi mi oluşuyor adalet için şeklinde düşüncemizin Ezel'de de işlendiğini görüyoruz. Dizinin güçlü yanlarından biri de karakter gelişimi. Ben bir film izlediğimde, dizi izlediğimde beklediğim yegane şeylerden biri karakter gelişimidir. Zaten bir senaryonun temel şeylerinden biri o karakteri nasıl geliştirdiğiniz üzerine olan şeylerdir ve bu Ezel dizisinde çok çok kuvvetli bir yerde. Yani karakterlerin geçmişteki hallerinde gördüğümüz için o gelişim yolculuğunun tamamını izleme imkanımız oluyor ve fiilen de zaten izletmiş oluyorlar. Karakterlerin iyiden kötüye geçişleri, kötüden iyiye geçişleri, o geçiş sırasında yaşadıkları oldukça güçlü şekilde işlenmiş oluyor.
Hatta böyle bazen bakıyoruz günümüzde insanların sokakta birbirine eyşanlık yapma falan dediğini görüyoruz. İşte aşırı güven duyulan, güvenin sabote edilmesi senaryolarında bile günlük hayatımıza girdiğini görüyoruz. Ezel dizisi hakkında hani söylenebilecek şeyler nokta hemen giriş anlamında söyleyebileceklerim bunlar. Daha böyle her programda olduğu gibi felsefi zeminde, psikolojik zeminde meseleleri ele almaya çalışıyoruz. Sen ne diyorsun Ezel dizisiyle ilgili?
Evet. Yani Türk dizi tarihinin bence de önemli işlerinden bir tanesi. Belki bazılarına göre en önemli işi de sayılabilir. Bazılarına göre tabii değişebilir ama ya benim için de iki ya da üç diziden biri. Bir de Kurtlar Vadisi meşhur işte ilk 98 bölüm diye yanlış hatırlamıyorsam. O bölümler yine sayılabilir. Orada da yani Kurtlar Vadisi'nin belki bir özelliği orada çok fazla karakter üretiliyordu. İşte Laz Ziya'dan tut da işte Baron'una kadar işte Süleyman Çakır'a yani neredeyse 10-12 tane işte Aslan amcasından işte vesaire Testere'ye yani çok fazla karakter vardı. Burada daha daha az bir karakter var. Yani rakam olarak sayı olarak da daha az karakter var. Fakat tabii yani hikayenin döngüselliği özellikle bazı tabii felsefi meseleler dediğin gibi önem kazanıyor. Yani biraz felsefi şey tarafı da var ve edebi tarafı da var. Özellikle Oscar Wilde yapılan göndermeler, şiir gönder. Oscar Wilde'a gönderme yapmanın da tabii Oscar Wilde'ın meşhur Dorian Gray'in portresi de düşünürsek aslında o da şey değil, boş bir gönderme değil. Bence o da önemli bir mevzu. Yani bu tabii ya birkaç mesele var. Bir mesele olarak tabii ki en tabii merkezdeki mesele olarak intikam duruyor. Şimdi intikam teması tabii çok eski bir tema. Edebiyatta da çok eski, hatta belki en eski tema diyebilirsin. Çünkü Yunan tragedyası büyük oranda intikam teması üzerine kuruludur. Yani birçok Yunan tragedyası da intikamın en başat şey olarak görürüz. Yani ilke olarak veya hareketlendirici bir ne diyelim sebep olarak intikamı görürüz. İntikam o anlamda biraz felsefe öncesi gibidir. Yani akıl öncesi gibidir. Çünkü biliyorsunuz hani felsefeden önce tragedya vardı aslında. Yani en önce şey vardı aslında tabii Homeros vardı. Yani herkesten önce Homeros vardı. Homeros şey vardı yani destan vardı aslında. Daha sonra tragedya var, daha sonra felsefe var. Bunlar şey değil yani mesela destanda biliyorsunuz kahramanlık daha ön plandadır. Şeyde ise tragedyada ise kahramanlıktan ziyade o tragedyanın özelliği tabii çatışmanın olması. Yani çatışmayı çok merkeze alması itibariyle orada intikam belki en güçlü duygudur. Yani
Daha dizinin bir yerinde
ondan sonra Efendim.
Dizinin bir yerinde hatırlarsan şey diyor yani, intikam yine de güzel bir şey dediği bir şey var değil mi?
Evet, aynen. İntikam yine de güzel bir şey. Aynen.
Evet, aslında çok
Tabii şimdi baktığımız zaman evet, buyurun efendim.
önemli. Buyur devam et.
Ha. Ya şöyle yani intikam mesela Hamlet yine Shakespeare'ın meşhur hikayesini şeyi ne diyelim oyunu Hamlet. Yine o da intikam üzerine kuruludur ama oradaki mesela intikamı ele alma yönü, yöntemi aslında belli açılardan benziyor. Biraz oralara geleceğim aslında. Bu Hamlet karakteriyle de benzediğini bazı yerlerden düşünüyorum. Şimdi olay şu tabii. Yani bir karakterimiz var ve karakter tabii haksız yere hapse düşüyor. İşte bir soygun suçlamasından. Ardından orada bir bilge kişiyle tanışıyor. Bu tabii bilge kişi, yani bilge eski kabadayı. Bu Monte Cristo Kontu'nda da vardı. Orada da okuma yazma öğretmişti ana karakterimize. Ve orada altın da ona hani bir hazine yerini tarif etmişti. Burada da aslında benzer ama burada tabii buradaki dayı karakterimiz bütün dizinin diğer sonuna kadar taşınıyor. Orada hapiste zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam ölüyordu o bilge. Tabii bu bilge, yani bu kabadayı işte hapiste böyle bilgeleşen kabadayı falan, bu aslında bizim hikayelerimizde, şeylerimizde vardır. Yani bu aslında çok gerçek dışı değil. Onu da söyleyeyim. Özellikle bu 12 Eylül öncesinde hapse giren bazı soldan ya da sağdan bazı isimlerin ki aslında biraz daha bu tabii kabadayılık biraz daha sağ, ülkücü bir tandans da biraz vardır orada. Yani milliyetçi bir tandans da vardır. Orada hapishane bir şey yapması, bilgeleşmesi. Yani hapishanede okuduğu eserlerle vesaire. Bu aslında evet biraz romantik, idealist bir vurgu gibi bir taraftan gözükse de çok uzak bir hikaye değil. Onu söylemek lazım. Ardından tabii biraz daha saf çocuk diyelim, saf çocuğun devreye girmesini görüyoruz. Onun tabii bu bilgeyle olan ilişkisinden eğitilmesi, işte burada kumarı öğretiyor ve işte kitaplar veriyor, aynı zamanda bilgi dağarcığını arttırıyor vesaire. Ve en sonunda onu aslında bir intikam şeyini de sokuyor, yoluna sokuyor. Çünkü yani Ömer karakteri, oradaki Ömer karakteri daha neyin ne olup bittiğini de çok farkında olan bir karakter değildi. Orada zaten meşhur bir avluda dolaşma sahneleri vardır. Orada işte bu Bu cinayeti kim işledi, işte mükemmel cinayet kaç kişiyle işlenir diye bir güzel bir diyalog var. O diyalogda aslında dayı Ömer'e şey gösteriyor. Yani bu olay aslında nasıl gerçekleşti? Yani Ömer henüz onun bile, evet belki orada da söylüyor, içten içe bildiği şeyi ilk defa kendine itiraf etti. Fakat işte zaten birçok bilmek biraz böyle bir şeydir zaten. Hani yani o zaten onun adını koyduğun zaman biliyor olursun. Yani öbür türlü biraz hissiyata falan girer. Ve orada aslında bütün bir tabloyu önünde görüyor. Yani ondan önce o bütün tabloyu önünde görüyor bile değil. Yani muhtemelen Eyşan'ı işte Eyşan'ın kullanıldığını düşünüyor veya işte aklından belki bin bir türlü düşünce geçiyor ama bütün meseleyi ortaya koyması dayının buradaki müdahalesi ve dayı aslında bütün hikayeyi biraz trajedi yönüne de çekiyor diyebiliriz. Yani intikam girdiği andan itibaren devreye aslında orada trajedimiz başlayacak. Mesela neden dram değil de trajedi de diye sorabilirim. Bu bir dram hikayesi mi, trajedi hikayesi mi? Bu da sorulabilir ama trajedi çünkü burada iyilik ve kötülük arasında böyle bir şey meselesi, bir çatışma meselesi var. Yani bir yükselen bir yani sürekli yükseliyor mevzu ve bir yerde bunlar böyle karşılaşıyorlar ve işte orada tabii kim iyi, kim kötü, bu Hamlet'te de bu mevzu tartışılacak. Orada böyle bir çatışmaya girecek. Yani benim ilk şeylerim biraz böyle ama yani şunu söyleyebilirim, çok yani edebiyat tarihi, edebiyatın tarihinde mi? Edebiyatın çok önemli tabii teması, trajedi ve ondan doğan aslında burada bir hikaye. Tabii burada karakterin nasıl evrildiği vesaire meselesini ayrıca tabii tartışabiliriz. Yani ki orada Kenan Birkan karakteri de aslında bir başka işte bir şeye uğramış, ne diyeyim, ihanete uğramış tırnak içinde bir karakter. O da bir intikam peşinde. Fakat onunla Ömer arasında mesela farklı veya Ezel arasında farklar var. O konuyu da değinebiliriz diyeyim.
Evet, mesela Ezel'in intikam yolculuğunu meşru görürken Kenan'ınkini çok meşru görmüyoruz. Ve orada şey var. Aslında kötülükle empati kurulabilecekse, hani bu kötülük probleminde de var. İşte bir hırsız hırsızlık yaptığında hırsız mı suçlu, toplum mu suçlu şeyinde. Yani bazen böyle kötülüğün kaynağını dağıtırız ya. Şimdi orada da aslında bir şey var. Özellikle Eyşan'ın kardeşiyle tehdit edilmesiyle başlayan bir planlamanın neticesinde bir şey oluyor. İşte Kenan Birkan'ın da yanlış anladığı bir şey var ama biz izleyici olarak Ezel'in intikamıyla güçlü bir bağ kuruyoruz. Çünkü dayıyı da seviyoruz. Fakat bir sahne var hatırlarsan, bence dizinin oyunculuk anlamında da zirve yaptığı yerde. Her şeyin sebebi kim meselesi var işte. Dayı sen beni soktun bu işe diyor. Sonra bunu kim yaptı, bunu kim yaptı? Hatırladın değil mi o Kenan İmirzalıoğlu her şeyin sebebi benim.
Esas suçlu kim? Esas suçlu kim?
Ha? Esas, bravo, bravo, bravo.
Esas
Evet. Esas suçlu kim şeyi aslında orada ki geçiş şeyi mükemmel bir şey var, betimleme var.
Evet.
Aslında her ne kadar onu yola sokan vesaire bir şey, birileri şeyler olsa da gün sonunda kontrol bizde, ne kadar kendimizi kandırsak da. Şimdi oradaki meselede de aslında karakterlerin kendi başında suçluluklarının müstakilliği kanıtlanmış gibi oluyor işte. Evet, Eyşan'ın da mazereti var, Ali'nin de var, Cengiz'in de var, herkesin var ama gün sonunda o işin suçlusu biziz. Yani çok belki sağa sola bakmaya gerek yok. Dediklerinden bir de şimdi aşk ve intikam duygusu ikisi de çok güçlü duygular. Yani başka filmlerde de işleniyor. Daha sonra belki programlarda onlara değinebiliriz. İntikamla aşkın karıştığı şeyleri, hikayeleri biz daha çok seviyoruz sanki. Yani sadece intikam değil de böyle içinde bir aşk öyküsü olunca daha iyi bağ kuruyoruz. İki konudaki şeyin özellikle her şeyin pardon, asıl suçlu kim şeyi sahnesini sen nasıl yorumluyorsun? Bir de en güçlü iki duygu olarak aşk ve intikamın beraber işlenmesi sence de anlatılan öyküyü daha güçlü kılıyor mu?
Kılıyor tabii. Yani şöyle aslında en temelde arzu vardır. Tabii insanı yönlendiren işte bu Hegel felsefesine falan da bakarsak insanı birincil yönlendiren, hareket ettiren şey arzudur aslında. Bizim hani çocukluktan itibaren, yani bebekliğimizden itibaren, doğumumuzdan itibaren önce işte kendi karnımızı doyurma arzusu diyebiliriz. Yani en böyle basit arzulardan başlayan ve ondan sonra gelişen arzular silsilesi. Tabii aşk meselesi de büyük mesele, onu söylemek lazım. Onu çok kolay ele almak kolay değil ama özellikle bu tragedya modelinde, yani Yunan modelini düşündüğümüzde ve kahramanlıktan sonra işte bu intikamcı karaktere döndüğümüz zaman orada şeyi görüyoruz aslında. Yani saf arzuyu görüyoruz. Yani o yüzden tragedya bence güçlü bir şeydir zaten, edebi türdür. Yani orada çünkü insan ilginç bir şekilde intikam aldığı zaman bir doyuma da ulaşıyor. Yani bir şey, bir arzuyla doluyor. Yani bu enteresan bir şey. Hatta bazen aldatılmanın da bir şey tarafı vardır. Gizli bir zevk veren, yani o acının da belki. Çünkü o acıyla şey arasında, haz arasındaki o dengeye baktığımız zaman mesela büyük aldatılmalar, işte büyük acılar gibi o büyük acıların işte aynı zamanda büyük işte intikamlarla hazza dönüşmesi meselesi. Bu aslında bir taraftan evet primitif gözüküyor, yani ilkel gözüküyor ama insanın aslında çok temel şeylerinden biri budur. Yani insan biraz Böyle bir yani bir bağ kurar, sonra o bağ mesela yani düşünsene yani bir bebeğin işte annesiyle kurduğu bağ, ondan sonra mesela annesine yüz bulamazsa orada yaşadığı hayal kırıklığı diyelim. Yani hep bir şey meselesi var. Bir arzu etme, arzudan ki aşkta da biraz özellikle daha şey aşktan bahsetmiyorum ben daha ulvi veya ruhani aşktan ziyade daha insani düzeydeki aşka baktığımız zaman orada da vardır. Yani genelde böyle reddedilme, işte tekrar kavuşma, mesela kavuşma teması çok güçlüdür gibi. Bunlar çok insanın birinci dediğim gibi şeyinde yani birinci arzuları ve aslında bir taraftan insan hareket ettiren biraz bu. Yani işte para kazanma duygusundan tutun da yani bugün işte yaşam diye bir şey varsa büyük oranda biraz bunlardan oluşuyor. Aslında akıl dediğimiz yani ikinci bir şeye geçtiğin zaman birinciden yani arzudan akıla geçtiğin zaman akıl alanı daha ne diyelim daha seyrek bir alandır. Yani akılda durmak yani oraya doğru yönelmek kolay değil. Orada durmak da kolay değil. Çünkü hep arzular insanı çeker. Yani sen ne kadar aklın başında olursa olsun o intikam duygusu tekrar seni çekebilir. Burada Ömer ve Ezel karakterlerine baktığımız zaman bunun biraz Hamlet'ten farkı veya Hamlet'te benzerliği meselesine de belki girersek mesele biraz şu. Şey bir karakter değil. Böyle saf intikamcı karakter değil Ezel. Yani mesela Kenan Birkan öyle. Net bir şekilde öyle. Kenan Birkan da yani bu artık şeye dönüşmüş durumda. Yani çıkılamaz bir ne bileyim, labirente dönüşmüş durumda. O belki en son o Eyşan'la ama tekrar bir arzu alanında aslında. Yani yine bir genç kadın vesaire. Yani bir arzu alanında kalıyor ve bir türlü işte çıkamıyor zaten. Yani çıkamayınca da orada kalıyor. Bitiyor kalıyor. Şimdi Ezel'e baktığımız zaman o Ezel'in tabii en meşhur işte son tren sahnesini hatırlarız. O tren metaforu da önemlidir tabii bir taraftan. Tren aslında ne demektir? Tren yolculuk demektir. Yani bir yerden bir yere gitmek. Bu tabii yolculuk dediğimiz zaman bu genelde ruhani bir şeydir. Yolculuk öyle algılanır. Yani yol, yolculuk, işte bu tarih, tarikat da diyebilirsin. Bu biraz böyle algılanır. Bu da bir ruhani mesele var. O da şu, hiçbir zaman saf intikamcı olamıyor aslında. O zaten Ezel'le Ömer arasındaki gerginlik işte dayının 12'de bir işte Ömer'i unut demesi veya işte Ömer'i dizgine demesi biraz bundan kaynaklanıyor. Yani dayı da aslında arzun alanında bir karakter ama tabii dayı meselesi başka bir mesele. Onu belki sonra girerim. Yani ama bir insiyaki olarak yani duyu olarak yani içgüdüsel olarak, felsefi olarak değil. Mesela Hamlet daha farklı. Hamlet daha farklı. Ezel felsefi olarak bir karar vermiyor. Yani bir akıl alanına çıkarak karar vermiyor. Fakat içgüdüsel olarak intikamdan ziyade aslında sevgiye <laughs> yönelen bir karakter var. Yani ama bu da içgüdüsel bir
Evet, o sevgi arıyor. Aralarda sürekli arıyor, görmek istiyor.
Evet. Evet.
Farklı şekilde görünce mutlu olmuyor ama aramaya da devam ediyor. Bir tarafta Eyşan'ın onu yeniden sevmesini de istiyor bir taraftan.
Evet.
Fakat dizide klasik karakterlerde yani hırsın sonunun böyle kötü çıktığını gösteren işte Cengiz karakteri mesela. Orada bence çok iyi yerleştirilmiş. Mesela böyle herhangi bir derinliği yok. Salt işte haz tutkusunun peşinde birinden bahsediyoruz. Ama Ali şimdi arada kalmış bir adam. Hem işte hayatını belli bir seviye atlatmak istiyor. Hem de aslında o seviyenin de adamı değil. Hatta bir meşhur sahnesi var ya, ben senin varoş kokunu alırım <laughs> diyor Ezel bir sahnede. Ama geçişi bir türlü de yapamamış bir Ali var. Yani o sınıf atlaması, o dizinin içindeki senaryo bağımlı olarak o atlamayı bir türlü başaramayan, hatta çok sevdiğim sahnelerden biridir. Mafya babaları toplanıyor işte Ali'ye cebinde kaç para var diyor. İşte aslında o profil bizim bir yakın arkadaşımız, iş yerindeki arkadaşımız, olumsuzlama anlamında söylemiyorum. Yani bir yere erişmek istiyor, orada bulunmak istiyor, orayı hak ettiğini düşünüyor. Ama gerçekten oraya hak ediyor mu? Bunun bir dış göz tarafından doğrulanması gerektiğinde ise ya da gerçekten sınandığında o hak ettiği mevkiyi verebilecek mi? Bunu görebiliyoruz. Ali karakteri sürekli o geçiş şeyinde arada kalarak dizinin sonuna kadar da neredeyse zaten bu şekilde gitmiş oluyor.
Evet. Doğru.
Şimdi 20 dakikaya geldik. Son söyleyeceğin belki dayı konusunda bir şey daha söylemek istersen söyleyip toparlayıp yayını tamamlayabiliriz.
Hmm. Evet. Şu Ömer Ezel meselesini de ben biraz bitireyim. Sonra belki dayıyla ilgili birkaç şey söylerim. Yani şunu söylüyordum. Yani şeyde mesela Hamlet'teki onunla karşılaştırıyordum. Yani Hamlet'teki mesele mesela daha hakikaten bir yerden sonra anlamlı mı gibi bir soruydu. Yani ya bir hani bir şey alacağım ama yani bir intikam meselesi var ama ya bu anlamlı mı acaba? Yani kendinden bir şüphe duyma şeyi vardır Hamlet'in. Yani bu hani yani manası var mı bunun gibi bir şey.
Hmm.
Ezel'de çok böyle değil aslında. Ezel'de yani böyle bir işin böyle bir şey tarafı yok. O yüzden zaten Hamlet büyük bir eser tabii yani her yönden. Onu verebilmesi itibariyle. Burada daha içgüdüsel. Yine aslında belki bir açıdan bir arzunun alanında yine Ezel ama intikamdan değil sevmekten zevk almak gibi bir şey. Yani evet intikam belli intikamlarını da almıyor değil. Yani Bir yerde kendi diyelim düzeyinde intikamı belki alıyor ama mesela o intikam da onu böyle çok şey yapmıyor. Yani böyle ondan da böyle büyük bir aslında tam bir tatmin duygusu hissedemediğini de görüyoruz bir tarafıyla. Yani o yüzden evet, yani o intikamla haşır neşir olma ve onun ürettiği aslında gerilim. İşte o yüzden biraz o yani o en içgüdüsel o sevginin yine orada ön plana çıkması, belki o en sondaki o tren yolculuğu metaforuna baktığımız zaman hani onu oraya taşıyor. Yani öbür Kenan'la karşılaştırdığımız zaman hani Kenan işte hani kendi kafasına bile sıkamamış adam aslında. Başkası onun kafasına sıkmış ama öyle gözükmüş adam. Olurken Ezel yine de uzaklarda bir yerde acaba yaşıyor mu? Hani onu yine orada tutan biraz o içgüdüsel sevgi diyebiliriz. Yani o intikamın yok ediciliğinin biraz dışına taşmış ama ne kadar taşabilmiş, ne kadar taşamamış onu tabii kestirmek kolay değil ama bir çıkış şeyi bulmuş gibi o Ömerlikten kaynaklanan, o belki biraz daha saflıktan kaynaklanan bir durum söz konusu. Tabii Hamlet daha farklı. Hamlet daha bir üst versiyon bence. Orada oradaki karakterin kendi subjektivitesini değerlendirdiği bir eserdir o. O daha işte daha akıl versiyonunda diyebiliriz ona. Yani ben kimim, o kim falan gibi. O daha böyle yani daha üst perde bir hikaye diye onu o şekilde ifade edebilirim. Evet, yani dayı tabii dayı ayrı bir olan <laughs> dayının tabii hikayesi. Evet yani tabii onun Kenan Birkan'la olan mücadelesi vesaire, işte o da seven bir adam falan bir taraftan. Ama tabii dayının biraz özelliği şu tabii yani işte o şeyde biraz o düşünce dünyasında, yani o bir tür bilgelik dünyasında bir şeyleri biraz çıkarmış tabii. Yani hem o şeyi, çünkü Ezel'i intikamı yönlendirmesinde de aslında o tavır var. Çünkü birini intikamı yönlendirmek de kolay değil. Yani orada daha yukarıdan bir resme bakıyorsun. Yani neyin olup ne bittiğini. Aslında Ezel'i, yani Ömer'i intikamı yönlendirirken aslında onu yaşamaya yönlendiriyor. Yani sen burada ölüsün, yani yaşayan ölüsün. İntikam arzunun alanına gel ki diril, yani tekrar var ol şeklinde bir çağrısı var. Şimdi o çağrı yapmak çok kolay değil. Yani o çağrı yapabilmen için işte zaten biraz o aklın alanına doğru bir gitmen lazım. Oralara girip çıkan bir karakter. Yani daha o yüzden biraz daha bir şey, felsefi yönü olan da bir karakter kendince. Yani oralara gidiyor, sonra tekrar geri geliyor ama kendi içerisinde tabii çelişkileri olan bir karakter. Yani böyle mükemmel bir şey gibi değil. Yani böyle bir artık açtık, kurtulduğu gibi bir şey değil. Yani hem arzunun alanında hem bir taraftan da felsefenin alanında gibi. İki alanda da böyle yürüyebilen bir karakter. Ki orada en son şeyi söyleyeyim, sonra sözü sana bırakayım. Yani orada mesela şüphesiz sen değilsin diye bir meşhur bir şey var onun. İfadesi, repliği var. Onun dövmesini zannediyorum anlamı. Bu işte çok çok şey bir laf yani. Çok hakikaten önemli bir laf yani. Ya bunu işte buraya varmak yani şüphesiz sen değilsin noktasına varmak o bir varış. Yani orada varıyorsun ve aslında insanın ne kadar kendi olup ne kadar olamayacağı yani şüphesiz sen. Yani bu biraz aslında Hamletvari bir laf. Tabii çok altı çizilmiyor sonra ama buradan işte dönen bir karakter. Ama bir taraftan da dediğim gibi belli çelişkili olan, belli işte arzular dünyasında da dolaşan falan bir karakterden bahsediyoruz diyeyim. Ve sana son yorumları toparlamak.
Evet, ben de kapanışa gelmiş olduk. Şimdi dizi tarihinin, Türkiye'deki dizi tarihinin en iyi dizisi şeklinde düşünüyoruz. Biz de ortak fikirdeyiz. Hani dizi tarihinin en iyi karakterleri sıralaması da yapacak olsak ciddi bir yerde duruyor. Hani o belki Kenan İmirzalıoğlu'nun ekranları dahil olduğu Deli Yürek'ten itibaren baktığınızda işte bazı karakterlerin dönüşerek burada geldiğini görüyoruz. Bunların ama en iyi versiyonlarını Ezel'de yaşadık. Sonraki yıllarda da daha iyileri gelmemiş oldu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Zaten sürenin de sonuna geldik. Muhtemel bu videonun adını bir Hamlet geçirmemiz gerekecek çünkü daha böyle Monte Cristo Kontu tadında kafamdaydı ama Hamlet atıflarında çok çok iyi oldu. Muhtemel senaristler de bunların farkında, çok ciddi ekipler var. Şöyle bir baktığınızda akademik anlamda da güçlü insanlar var. O atıfları falan hepsi plandır. Oscar Wilde'a belki
Tabii bunu da çok değinemedik.
evet, evet giremedik.
Değinemedik.
Daha çok vakit kaybettik.
Başka bir yerde değinebiliriz. Evet.
Evet, Oscar Wilde yayını yapmamızda da büyük fayda olacağını görmüş oluyorum. Peki, teşekkür ediyorum hem sana hem izleyenlere. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.